Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Valla senin yerinde olabilir keyfin. Benim yerimde olabilir ama Liv Morgan e, sakatlık falan zaten bunlarla uğraşırken bir yandan da nelerle uğraştı şimdi onları göreceğiz arkadaşlar. Aslında bununla ilgili e, bir videoda yapmıştım daha önce e, ama detaylar gelmeye başladı bu konuyla ilgili. Liv Morgan'ın işte bir e, sapığı mı diyelim, tacizcisi falan var böyle. Bir- Birileri salça olmaya başladı, onu takip ediyor falan. Ee, şimdi bununla ilgili detaylar var, onlara değineceğiz. Ama buna değinmeden önce videoya bir like atarsan çok sevinirim. Buraya gelmişsin. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Şimdi arkadaşlar, Independent, yani şöyle söyleyeyim, bununla ilgili e, nereden bilgi edinebilirim diye birazcık araştırdım. Ancak Independent bayağı hani e, gazete, aynı zamanda Independent'ın işte haber sitesi. Burada e, yazanları komple Türkçe'ye çevirdim. Çok uzun. E, ben de hem buradan siz de bir yandan okursunuz diye full Türkçe'ye çevirdim. Yani Türkçe'ye çevirdim dedim, işte Google'ın Türkçe çevirisinden çevirdim yani. Elbette devrik şeyler olacaktır. Ancak şimdi olayı kısaca özetleyecek olursam, bir süre önce Liv Morgan'ın evinin etrafında birinin gezdiği yönünde haberler vardı. Ya bu sadece Liv Morgan olan bir şey değil bu arada. Maalesef özellikle kadın ünlülerin böyle takıntılı e, hayranları olabiliyor. Ya bir dönem hani düşünün, çok böyle e, ünlü olmasanız bile, yani mesela benim bile atıyorum yok telefonum çalınıyor, yok bilmem ne, işte yok ev adresini buldum falan filan. Ya sıkıntı yok, bekleriz yani öyle bir durumda da <laughs> bulduysanız. Ama şöyle bir şey var. E, kadınlarda bu birazcık sıkıntı olabiliyor. Sonuçta ne yapacağını bilemiyorsun ve e, özellikle hani evli barklı falan, şimdi Morgan öyle biri de değil. O yüzden korkar doğal olarak. Daha önce Asuka'da olmuştu mesela, hatırlayacaksınızdır. Haberlerini paylaşmıştım. Asuka'nın takıntılı e, işte hayranları falan vardı. Rhea Ripley'nin vardı. Ya ünlendikten sonra özellikle kadınlarda bu tarz sorunlar çok yaşanıyor aslına bakarsanız. Ve şimdi e, gelin bakalım şu sağdaki adam, aha da şu gerizekalı. kırk bir yaşına gelmişsin. Neyse şimdi şöyle bir bakalım. <clears throat> W W E yıldızı Liv Morgan hayranı güreşçinin evine dostça bir ziyaret için, böyle bir yazı yazmış bu arada. Dostça bir ziyaret için e, f-, girdiği için federal, e, taciz suçlamasıyla karşı karşıya. Şimdi arkadaşlar olay nedir? Gelin şuradan hem okuyalım hem beraber yorumlayalım şimdi sizlerle. Independent'ın incelediği F B I'nin muhtemel sebep <clears throat> beyanına göre, bu arada F B I falan devrede, hani, e, şey değil yani. <clears throat> İşte kasaba polisi bilmem ne açtı falan değil. Bayağı federal ya F B I neden? Çünkü, e, başta adam zaten Kanadalı, Kanadalı yani Amerikalı değil. Kanadalı, aslen Hong Konglu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Chen zaten bir şey adı. E, Kanada'da yaşıyor. Kanada'dan sırf Liv Morgan için Amerika'ya gelmiş. Vize falan almış yani.
Ee, gelin bakalım. Ama bu arada şey, Amerika Kanada arası vize almak o kadar kolay ki. Benim de vardı Kanada vizem, böyle iki aylık mıydı neydi galiba. Ee, işte bir birkaç günlük orada bir şeyimiz vardı. Gezimiz vardı. O çok kolay zaten. Yani hiçbir şey yapmadım bile. Ben görüşmedim bile. Gittim okula verdim. İstediler şeyi, pasaportu. Verdim hop. Onlar kendileri ayarladı. Kanada vizesi falan verdiler yani bize. Bakın şimdi. Independent'ın incelediği F B I'nin muhtemel sebep beyanına göre Kanadalı bir profesyonel güreş hayranı bir W W E süperstarının, yani Liv Morgan'ın Florida'daki evine girip eve girmeye evine girip girmeye çalıştıktan sonra ön verandaya dostça ziyaret açık dostça ziyaretini açıklayan el yazısıyla yazılmış bir not bıraktıktan sonra federal taciz suçlamalarıyla karşı karşıya. Neden olmasın zaten? Yani çok mantıklı. Ee, gidip ya şimdi bizim ülkede bu yaşansa şey de olur değil mi böyle işte? Hep internette görüyorsunuz ya, Twitter'da orada burada haberler yayınlanıyor. Bir şey oluyor hemen böyle şey. Öteki taraftan bir bakış açısı illa belirtmek zorunda oluyor insanlar. Şey diyor. E ne olmuş, adam sadece işte bir şey yapamamış sonuçta. Hani girip öldürememiş Liv Morgan'ı. Bir şey olmamış. Sadece kağıda dostça bir ziyaret yazmış yani. Neyse. Belgelerde Ontario'nun e, Scarborough şehrinde, yani Ontario'da Kanada'nın eyaletlerinden bir tanesi yanlış hatırlamıyorsam. Scarborough şehrinde yaşayan kırk bir yaşındaki Sean Chen'in geçen ay pasaportunu aldığı ve aynı gün kadın takım şamp-, tag team şampiyonu aynen. Doğru <laughs> öyleydi yani sakatlanırken. Liv Morgan'ın yaşadığı ve antrenman yaptığı Orlando'ya uçtuğunu belirtiyor. Şimdi Orlando'da W W E'nin performans merkezi var arkadaşlar. Orada antrenman falan yapıyorsun hem aynı zamanda. Ve bir sürü güreşçi de aslında orada Orlando'da falan oturuyor bu arada, onu da biliyorum. Liv Morgan da onlardan bir tanesi. Evi de orada. Performans merkezi de orada olduğu için rahat rahat gidiyor orada. Hem antrenmanını şeyini falan yapabiliyor. Federal mahkeme dosyalarında her zamanki gibi Cuma günü mühürleri işte açılan yeminli ifadede kurbanın ismi belirtilmemiş, ancak Chen'in Morgan'la ilgili eyalet suçlamaları nedeniyle üç Haziran'da Orange County, Orange County'de işte Florida, orada tutuklanmasıyla ilgili eş zamanlı haberlerle eşleşen tarihler ve ayrıntılar içeriyor. Hani Liv Morgan'a yapılan şey olduğu falan söylenmemiş aslında ama her şey isimler misimler örtüşüyor yani. Sadece o kişinin Liv Morgan olduğu, hani kurbanın Liv Morgan olduğu söylenmemiş. Onun dışında her şey tutuyor. Eşleşen haberlerle ayrıntılar. Şimdi bak, Chen'in tutuklanmasının nedenleri konusunda başlangıçta bazı karışıklıklar yaşandı ama netleşmiş şimdi. Ben size bunları söyleyeceğim. Daha önce bildirilmemiş olan yeni mühürlere açılan yeminli ifadede Chen'le iddia edilen takip faaliyetleri hakkında yeni ayrıntılar sunuluyor. Chen'in, ya da onu geçmiyor. Yeminli ifadeye göre bak, bak şimdi. Chen, bu tacizci diyelim, yirmi altı Mayıs'ta Orlando'ya giden bir Air Canada uçağına bindi ve varışta gümrük görevlilerine konaklaması sırasında, yani orada Amerika'ya gidiyor, neden gidiyorsun? Şimdi bunu soruyorlar tabii ki gümrükte. Kanadalı.
Bilet almış aynı gün Orlando'ya. Yani şey bilet vizeyi aldığı gibi Orlando'ya hemen bilet almış. Yani kafayı bozmuş. Yani böyle bir şey yok bu arada. Çok önceden planlamış bunu yani. Belli ki. Vizeyi aldığı gibi hemen Air Canada'dan bileti alıyor. Gümrükte de havaalanında e, şey demişler. İşte nerede kalacaksın, ne olacak falan. Çünkü soruyorlar ona arkadaşlar. Nerede kalacaksın falan diye. W W E Performans Merkezi'nde kalacağını söylüyor o da. Yani dışarıda yine bayağı sesler, gürültüler bir şeyler oluyor. Kusura bakmayın size çok geliyorsa. W W E Performans Merkezi'nde kalacağını söylüyor. Yemin ifadede ki öyle bir şey ki orası. Hani W W E Performans Merkezi'nde kalınabilecek öyle hani odadır, bilmem otel odası, bak yatakhane, yok konaklama yeri, herhangi bir yer yok yani. Herhangi bir yer yok. Bu da Liv Morgan'ın evinin önündeyken görebiliyorsunuz adamın güvenlik e, kamera kayıtları bu arada bunlar. E, farklı fotoğraflar da var bakın burada. Ya bu çok ilginç bu arada. Yani adam şimdi asıl olay bu zaten. Asıl bundan dolayı ben şu an bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Daha önceden de işte hani evinin orada göründüğü falan diyordu ama bu yeni çıktı. Adam tüfekle gitmiş. Abi bu hiçbir şekilde masum olamaz yani. Tüfekle gitmişsin ya, var mı böyle bir şey? Hiçbir şekilde masum olamazsın. İniyoruz aşağıya. Orlando'ya vardıktan dört gün sonra yeminli ifadede Chen'in şehrin yaklaşık iki saat batısında Morgan'ı tarif eden bir eve, yani Morgan'ın evini tarif ettiği bir yere gidiliyor. Gözetleme görüntüleri Chen'in otuz bir Mayıs'ta saat on yedi yirmi civarında, akşam saat beş yirmide bak, e, siyah bir gömlek, ten rengi şort, siyah bir beyzbol şapkası ve büyük siyah bir sırt çantasıyla geldiğini gösteriyor. Adam ekipmanla full gelmiş. Planlamış, yerini bulmuş, performans merkezini bulmuş, e, tüfeğini müfeğini almış, her şeyini almış, vizesini almış, atlamış uçağa gelmiş. Yemin ya bu arada bir şey diyeceğim. Bak bu işte o tüfek ne kadar kolay görüyor musunuz? Amerika'da bazı şeylere ulaşmak o kadar kolay ki. Ve bu da sıkıntı çıkarabilecek şeyler doğuruyor işte. Tüfek, tüfeğe ulaşmak, silahlara ulaşmak bu kadar kolay. Yeminli ifadeye göre araba yolundan yürümek yerine bahçeden eve yaklaştı ve mülkün etrafında iki kez tur attı. Daha sonra ön verandaya girdi ve muhtemelen yedek anahtar arayarak kapı paspasının etrafından dolandı. Yine yeminli ifadeye göre Chen daha sonra ön kapının altına dokundu. Kapının kilitleme mekanizmasıyla elini bir kez kaydırdı, birkaç kez kaydırdı. Ön kapı kolunu kavradı ve kapıyı açmaya çalışarak kapıya doğru eğildi. İçeri girmeyi başaramadı. Ön verandanın duvarında uzun bir işte tüfekli tabancası aldı. İşte o fotoğraflardaki şey. Havalı tüfek bu arada, onun şeyi de var işte bilmem ne markası falan hiç bilmiyorum ben, bilenler oyunlarda falan görenler varsa buradan bakabilirler. Chen'in ön verandada saçma tabancası işte oturduğu, ardından ayağa kalkıp ön kapıya doğru yürüdüğü görülebiliyor. Bak işte şu. Şu görüntü abi. Böyle bir şey yok ya.
Yani Allah korumuş, ben size söyleyeyim bu arada. Ya o, o anda evde olsa var ya sıçtı yani. Yeminli ifadede notta Chen'in ev adresi ve telefon numarasının yer aldığı belirtiliyor. Bak notta Chen'in ev adresi ve telefon numarası. üç Haziran'da Chen yeminli ifadede Morgan'ın görüntüler yaptığı e, söylenen W W E Performans Merkezi'nde göründü. Ancak güvenlik personeli Chen'in gözetleme videosundan tanıdı ve onu gözaltına alan memurlara haber verdi. Bak, performans merkezine gidiyor bu kişi ve gittiği zaman oradaki güvenlik görevlisi, helal olsun sana, adamı direkt tanımış kim olduğunu, hemen polislere haber vermiş. Çok başarılı olay bu arada. Polis memurlarının Chen'in eşyalarından yaptıkları aramada üzerinde Çince yazılar bulunan iki şişe sıvı bulunduğu belirtildi. Bu da şeymiş bu arada, sıvı e, ilaçmış bunlar. E, ya adam baya baya bu arada cinayet planlamış. Bunu da söyleyelim. Sıvıların ne olduğu sorulduğunda Chen bundan ilaçlar olduğunu ve bunlardan birinin kanama gibi yaralanmaları tedavi etmek için olduğu söyleniyor. Chen ayrıca yirmi altı Mayıs iki bin yirmi beşte Orlando'ya seyahat ettiği gün adına düzenlenmiş bir Kanada pasaportuna sahipti. Chen evindeyken şehir dışında olduğunu ve onu tanımadığını söyledi diyor. Bak Morgan'la konuşulmuş ve yeminli ifadede ev adresinin halk tarafından biliniyor. Morgan diyor bunu. Artık halka açık şekilde bilindiğinden çok rahatsız olduğunu söylemiş. Neden olmasın abi? Ve son olarak çarşamba günü hakkında dava açılan Chen şu anda Pasco ilçe gözaltı merkezinde tutuluyor ve on sekiz Temmuz'da Orlando Federal Mahkemesi'nde eyaletler arası aile içi şiddet suçlamasıyla yargılanmak üzere hazır bulunacak. Yani on sekiz Temmuz'da davası, duruşması var abi. Chen suçlu bulunursa beş yıla kadar hapis cezası alabilir. Yani beş yıla kadar hapis cezası alabilir. Neden? Çünkü Liv Morgan öldüremedi. Türkiye'de olsa o bile olmaz da. Sonuçta bir şey yapmamış diyeceksin değil mi? Yani çok riskli bir şey ya. Gerçekten çok üzücü bir şey. Düşünseniz oğlum, bir gün bir uyanıyorsunuz. Mesela Amerika saatine göre mesela o işte beş beş. Bizde şey işte gece on iki falan böyle. Gece tak diye bir haber geliyor. Düşünsenize böyle. Liv Morgan hayatını kaybetti. Neden? Bir tane takıntılı, yok tacizci bir şey, Kanadalı, Kanada'dan gelmiş buraya. Tüfekle Liv Morgan'ı vurdu mesela. Düşünsenize bunu. Abi bence salınmaması lazım böyle şeyler. Yani beş yıla kadar hapis mapis, tam Amerika'da böyle yok işte bail muhabbeti var. E, kefaleti öde çık falan da abi ben bunları hiç doğru bulmuyorum ya. Yani her şeyde geçerli değil. Şimdi bu bildiğin, yani belki konuşmak da istemiyorum tehlikeli mi ee, ama yani cinayete falan teşebbüs yani ben bu hiç doğru bulmuyorum bunu ya. Sesten dolayı kusura bakmayın arkadaşlar bu arada şunu çekerken onu artık sesi engelleyecek bir şeyim yok. Ee, durum bu. Sizin de fikirlerinizi çok merak ediyorum. Liv Morgan'ın bu başına gelen talihsiz olayla ilgili e, gelişmeleri takip edeceğiz. on sekiz Temmuz'da duruşma var bu arada. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Yorumlarınızı merak ediyorum. Videoda beğenmediyseniz beğenin.